Avrupa Parlamentosu'nun davetlisi olarak Strasbourg'da bulunan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Perez de Cuellar, Avrupa Topluluğu Dönem Başkanı Lüksemburg Dışişleri Bakanı Jacques Poos ile görüştükten sonra bu akşam bir basın toplantısı düzenledi. Perez de Cuellar, Kuzey Irak'ta muhalif gruplar için güvenlik merkezleri oluşturulması hakkında Birleşmiş Milletler temsilcilerinin Bağdat'ta görüşmeler yaptığını belirtti. Çok kalabalık bir gazeteci grubu önünde konuşan Perez de Cuellar, Avrupa Topluluğu'nun bir mahkeme kurulması ve Saddam Hüseyin'in burada yargılanması önerisini ilginç bir fikir olarak nitelendirdi. De Cuellar, Birleşmiş Milletler çerçevesinde böyle bir mahkemenin kurulmasının mümkün olup olmadığı konusunda hukuk danışmanlarının görüşüne başvuracağını söyledi. Perez de Cuellar, Kıbrıs'a ilişkin bir soruyu yanıtlarken de bu benim öncelikli konum. Sorunu çözüm rayına oturtmak için büyük çaba harcıyoruz. Ancak süreç biraz yavaş işliyor dedi.
Is a C B S correspondent
Amerikan Savunma Bakanlığı, Kuzey Irak'ta kurulacak mülteci kamplarının yerlerini belirlemek amacıyla yüz kadar Amerikan askeri personelinin Irak topraklarında bulunduğunu açıkladı.
uh, the Saudis are trying to uh, gas facility. Uh, they're going back to have
Savunma Bakanlığı Sözcüsü Pete Williams, bu akşam Pentagon'da düzenlediği basın toplantısında mülteci kamplarının kurulmasının iki hafta alabileceğini söyledi.
information. To all the commanders uh,
Williams, kamplar oluşturulana kadar dağlık bölgeye yardım ulaştırmaya devam edeceklerini bildirdi. Pete Williams, kampların güvenliğinin Amerika Birleşik Devletleri ve müttefik kuvvetlere ait kara birliklerince sağlanacağını belirtti. Uçakların ve helikopterlerin de bölgede devriye uçuşları yapacağını anlatan Williams, yardım konvoylarına hem kara hem de hava kuvvetlerinin eşlik edeceğini kaydetti.
uh,
Savunma Bakanlığı Sözcüsü, yardım çalışmalarına yönelebilecek herhangi bir tehdide karşı anında cevap verebilecek güçlerin de Irak dışında üstlendirileceğini bildirdi.
uh, the Saudis is gas apparently
Amerikan askeri kaynakları kampların kurulacağı bölgenin yakınında otuz bin kişilik bir Irak askeri gücünün bulunduğunu tahmin ediyorlar.
they're how many to all the commanders no.
Bağdat yönetiminin son girişimi egemenlik haklarına bir saldırı olarak değerlendirmiş olmasına rağmen Irak'ın yardım çalışmalarını engellemede bulunması beklenmiyor. Savunma Bakanlığı Sözcüsü, Irak'tan yardımı engellemek yerine olumlu katkılarda bulunmasının istendiğini söyledi. Pete Williams, Irak yönetiminden mültecilerin güven içinde evlerine dönmesini sağlayacak bir davranış içine girmesini beklediğimizi Bağdat'a bildirdik dedi.